Herkese merhaba, ben Dozkoc. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda 17 yaşındaki Dilara ile 22 yaşındaki Dilara'yı karşılaştırmak istiyorum. Hayatımda büyümek neleri değiştirdi? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Büyümenin o tatlı sancıları ve benim üzerimde bıraktığı etkilerden bahsetmek istiyorum. Benim için çok özel bir video olacağına eminim. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Gerçekten 22 yaşında hissetmiyorum kendimi. Ben 17 yaşında hissediyorum gerçekten. Yani 17 olmasam da bir 18 gibi hissediyorum. 17 yaşımın üstünden 5 yıl geçmesine sürekli şaşıracağım sanırım. Ya da belki de yarın bir gün 27 yaşına geleceğim. Diyeceğim ki ben daha dün 22 idim. Hayat gerçekten çok hızlı akıyor. Bence bunu hiçbir zaman unutmayın. Geçmeyecek dediğiniz her şey geçiyor. Geçmez sandığınız zaman su gibi akıp gidiyor. Ve zaman öyle bir şey ki elinize tutamıyorsunuz. Güneş her gün doğuyor, her gün batıyor ve siz bu döngüde yaşıyorsunuz sadece. O yüzden çok garip bir kavram. Neyse, şimdi 17 yaşındaki Dilara'yı biraz tanıyalım isterseniz. Lisede çalışan biri asla değildim ve 17 yaşındaki Dilara için önemli olan şey her zaman eğlenceydi. Konserler, festivaller, arkadaşlarım benim için çok önemliydi. Biriyle arkadaş olmamın ilk kıstası komik olmasıydı. Komik olduğu sürece ben biriyle bir arkadaşlık kurardım. Çok samimi olmazdım belki ama herhangi bir sohbetimin oluyor olması, benim hayatıma girebiliyor olması için yeterliydi. Konserler dediğim gibi çok çok önemliydi benim için. Eğlence hayatımın top noktasındaydı. Bir taraftan münazaraya giderdim. Kendimi geliştirmeye çalışırdım kendimce. Kitap okumak, ders çalışmaktan daha çok sarardı beni o zamanlar. Görünüşüm ve kilom benim için her şeyden önemliydi. Gerçekten buna çok kafa yorardım ve bu konuda bazen kendimi çok özgüvensiz hissederdim. Kilom benim kendime vereceğim değeri belirlerdi o zamanlar. Ne kadar inceysem o kadar değerliyim. Ne kadar kilo aldıysam o kadar değerli değilim gözüyle bakardım hayata ve dünyaya. Birileri tarafından beğenilmek benim için çok önemliydi. Reddedilmek ise benim için tam bir kabustu. İnsanların benim hakkımda ne düşündüğü, ne söyleyecekleri benim kendi hakkımda ne düşündüğümün önüne geçerdi. Etrafımdaki insanların sürekli düşüncelerini öğrenmeye çalışırdım ve beni mutsuz eden bir şey duyduğumda buna sürekli kafa yorardım. Geleceğim hakkında çok bir şey düşünmezdim. Psikoloji istediğimi bilirdim ama asla çalışmazdım. Sınavlar benim için hiçbir zaman önemli değildi. Son gün çalışıp bir şekilde yolumu bulurdum. Üniversite sınavıyla alakalı hiçbir şekilde kaygılanmazdım. Yolumu bulacağımı bilirdim. Çünkü derdim ki her zaman kendime sınava daha bir yıl var, 12. sınıf var, ben bunu yapabilirim ama şu an daha hazır değilim deyip belki de kendimi kandırırdım. Ama gelecekle alakalı, iş bulmakla alakalı herhangi bir kaygım olmazdı. Daha fazla şey aklıma gelmedi. Şimdi isterseniz 22 yaşındaki Dilara'ya gelelim. Neleri yapmaktan hoşlanıyor? Öncelikle artık biriyle arkadaş olmamın tek kriteri eğlenceli olması değil. Eğlenceli olan biriyle alakalı herhangi bir problemim yok ama birinin hayatıma girmesi için eğlenceli biri olmaktan daha fazla özelliğe sahip olması lazım. Çünkü artık eskiye göre tahammül edebildiğim insan tipi, insan sayısı o kadar azaldı ki belli tipte insanlarla anlaşabiliyorum ya da sırf komik diye aynı masaya oturmak zorunda kalacağım insanlarla zaman geçirmek istemiyorum. Eğlenceli olmakla birlikte ortak paydada buluşabildiğim, saygı çerçevesinde farklı olsak da bir şeyleri konuşarak çözebildiğim insanlarla Oturmak, sohbet etmek hoşuma gidiyor. Ve 22 yaşındaki Dilara'nın en çok önem verdiği şey arkadaşları değil. Kendisi, kendisi, kendi hayatı, kendi sağlığı, ailesi. Ondan sonra arkadaşları. Hala arkadaşlarımı çok seviyorum. Lisedeki arkadaşlarımla hala görüşüyorum. Hepsinin yeri bende bambaşka. Çünkü çok sağlam dostluklar kurduğumu düşünüyorum lisede. Ama ilk sıraya kendimi koyuyorum artık. Ve eskisi gibi konserler, festivaller, sabaha kadar eğlence, ayakta durmak ya da kendimden fedakarlık yapmak şu an en son tercih edeceğim şey. 17 yaşımdayken 3 gün festival olurdu, 4 gün festival olurdu, 4 gün giderdim ve hiç yani yorulurum, geberirim, hasta olurum umurumda olmazdı. Çünkü eğlenmem lazımdı. Eğlence çok önemliydi. Ama şimdi bir festival için uykumdan ya da rahatımdan vermek istemem. Çok bilmediğim bir sanatçıysa o festivale zahmet edip gitmek istemem. Çok sevdiğim bir sanatçı olması lazım ki onu saatlerce ayakta bekleyeyim ve onun şarkılarını saatlerce ayakta dinleyeyim. Onun dışında böyle bir şeye çok fazla zaman ayırmak istemem. Ve yapacağım herhangi bir aktivitede artık kendi sağlığımı önemsiyorum. Sağlıktan kastım şu. Uykumu alıyor muyum? Aç mıyım? Bu benim hayatımda bana herhangi bir zararı olacak mı? Bana iyi gelecek mi gerçekten? Bunları düşünerek artık herhangi bir plana, aktiviteye dahil oluyorum. Eskisi gibi sırf müzik olsun, sırf eğlence olsun, sabaha kadar zıplayalım, dans edelim beni eskisi kadar mutlu etmiyor. Sabaha kadar dans etme fikri beni artık eskisi kadar heyecanlandırmıyor. Kilo konusunda, kiloya olan bakış açım konusunda kendime değer vermeyi daha iyi öğrendim. Ve şu anda 22 yaşındaki Dilara olarak kendime baktığımda kendimin kilodan çok daha fazlası olduğunu biliyorum. Bunu her gün böyle düşünemesem de, bazen kendime haksızlık yapsam da gün sonunda kilonun gerçekten sadece alınan ve verilebilen bir şey olduğunu ama benim değerimi ölçmekle yakından uzaktan alakası olmadığını farkındayım. Artık birileri tarafından beğenilmek önceliğim değil ya da birileri tarafından beğenilmediğimde eskisi kadar üzülmüyorum. Bu özellikle görünüşümle alakalı olduğunda. Çünkü 11. sınıftayken görünüşüm benim her şeyimdi. Bugün mesela bu videoyu çekerken makyaj yaptım. Ama gerçekten sabahtan beri bir yakıştırmadım kendime. Saçım istediğim gibi olmadı, makyajım istediğim gibi olmadı ve eskiden olsa ben sırf kendimi beğenmedim diye bu kameranın karşısına çıkamazdım. Ama şu anda yo, bazı günlerde böyle oluyorum ve niye bunu herkese göstermekten çekineyim ki? Sadece iyi olduğum, harika makyajımın olduğu, harika gözüktüğüm zamanları bekleyerek niye kendim video atmaktan kasayım diye düşünüyorum. Biri beni beğenmediğini söylediğinde, hoşlanmadığını söylediğinde bunun onunla alakalı bir şey olmadığını farkında oluyorum. Herkesin beni beğenmek zorunda olmadığını, benim de herkesi beğenmediğimi bilerek hareket ediyorum ve bu artık benim için önemli bir şey değil. Artık gelecek hakkında endişeleniyorum. İş bulma kaygım Türkiye'deki her öğrenci kadar var. Ve sınavlar benim için eskisinden çok daha önemli. Son güne bırakmadığımı söyleyemem. Ama derslere kesinlikle çok daha değer veriyorum. Her ne kadar tabii ki de müthiş bir ortalamaya sahip olmasam da derslerimi lisede olduğundan çok çok daha fazla önemsiyorum. Artık eskisi kadar herkese ayıracak vaktim yok maalesef.
Belli bir vakit var. Sosyal pilimin bitmesine kadar geçen bir süre var ve o sürede kimle görüşebilirsem, kimle konuşabilirsem onu yapmaya çalışıyorum. Onun dışında artık gerçekten insanlara <laughs> olan tahammülüm çok çok azaldı. Önceden lisede, yani 17 yaşımda sabah ayrı insanla, öğlen ayrı insanla, akşam ayrı insanla konuşup deliler gibi sohbet edip enerji saçacak halim varken şu anda günde biriyle buluştuğumda bir iki gün birileriyle görüşmek istemiyorum. Her gün bir kalabalığın içinde ya da bir grubun içinde oluyor olmak beni yoruyor. Kendimi dinlemem gerekiyor. Evde yalnız kalmak eskisinden daha çok hoşuma gidiyor. 17 yaşındaki Dilara arkadaşlıklarının bitmesinden çok korkardı. Ve biten arkadaşlıklarından sonra çok üzülmüştü. Çünkü o zaman sahip olduğu arkadaşlıkların ömrünün sonuna kadar gideceğini zannediyordu. Şu anki Dilara o arkadaşlıkların ömrünün sonuna kadar gitmediğini biliyor. Bazı insanların hayatımızda son kullanma tarihi olduğunu düşünüyor. O yüzden o son kullanma tarihi geldiğinde siz isteseniz de istemeseniz de birbirinize iyi gelmiyorsunuz ve yollarınız ayrı yerlere düşüyor. Bazı insanlarla kesişiyorsun, bazı insanlarla ayrışıyorsun ve kesişebildiğin insanlarla, ortak kümede buluşabildiğin insanlarla birlikte olmak 22 yaşındaki Dilara için daha önemli. 17 yaşındaki Dilara sosyal medyayı çok çok daha fazla önemserken, sosyal medyada nasıl bir imaj yarattığını, nasıl gözüktüğünü çok daha önemserken 22 yaşındaki Dilara sosyal medyaya çok zaman ayırmıyor. Sosyal medya için çok fazla fotoğraf da çekinmiyor. 17 yaşındayken nasıl gözüktüğümün ya da ne kadar like aldığımın daha fazla bir önemi vardı. Ama şu anda en son ne zaman fotoğraf attım? 7 ay önce falan. Ne kadar beğeni aldığını inanın hatırlamıyorum. Umurumda da değil açıkçası. Hatta takipçi sayımla takip ettiklerimin arası 11. sınıftayken, 17 yaşındayken çok önemliydi. Onları sürekli dengede tutardım. Herkese geri takip atmazdım falan kendimce. Şu anda kim bana geri takip attı, ben kime atmadım, ne oluyor hiçbir şekilde bilmiyorum. Çünkü ona ayıracak o kadar vaktimin olduğunu düşünmüyorum. Yani şunu düşünüyorum. Ben mi çok olgunlaştım ya da ben bu kadar hızlı olgunlaşmak zorunda mıydım? Yani 22 yaşında bu kadar olgunluğa sahip olmak belki de bu yaşta tam olarak yaşamam gerekenleri erken yaşadığım için mi böyle oluyor bilmiyorum. Çünkü Eskişehir'de okudum liseye. O yüzden öğrencilik hayatım gerçekten çok keyifliydi. Çok gezerek, çok eğlenerek geçti. Şu an üniversitedeyim. Hala memnunum öğrencilik hayatımdan ama dediğim gibi artık eskisi kadar bazı şeylere vakit ayırasım ya da yapasım yok. Artık yaşlandım mı, değiştim mi, büyüdüm mü, olgunlaştım mı emin olun hiçbir fikrim yok. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen bunu bana bir şekilde gösterin. Ve size de sormak istiyorum. Sizin hayatınızda neler değişti? Benimle aynı düşünüyor musunuz? Yoksa bir garip ben miyim? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum aşağıda. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.